Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar diliyorum. Yine Bora ile açıyoruz açılışımız Bora kuşumla. Sabah şu anda daha 9. Yeni uyandık. Hemen oğlumun üstünü değiştirdim. Uyku tulumlarını çıkardım. Daha yüzümü gözümü bile yıkamadan video açtım. Şöyle oyun hamurlarını önüne koydum. O birazcık böyle oynayacak. O sırada ben de ikimize kahvaltı hazırlayacağım. Ne tarz besleniyoruz?
Dışını tipi kalktı.
Gözüne kirpik mi kaçtı? Üflü mum. Ne tarz besleniyoruz? Bora'ya nasıl bir kahvaltı hazırlıyorum? Ben de şu anda bir sağlıklı beslenmeye giriş aşamasındayım. Bugün 5. gün oldu yanlış hesaplamadıysam ve gayet iyi gidiyorum.
Oldu te. Nesi oldu te.
Kilo vermeye başladım. Buna da video için...
Ama ben sıkıldım.
Sıkıldın mı? Neden? Ha? Video içinde de bundan bahsedeceğim nasıl beslendiğime dair. O yüzden günümüz başlasın.
Bir.
Evet, şimdi gelelim kahvaltı faslımıza. Kahvaltımızı hazırladık güzelce. Ben tabii size kahvaltımı da çekmedim değil mi? Ay ne güzel ayarlamıştım, yine üzüldüm şimdi. Kendime şöyle vasa aldım. Vasanın üstüne biraz çok az labne peyniri, domates, hindi füme, marul koydum. Diğerine de birazcık fıstık ezmesi sürdüm. Bora'ya da çikolata pankek <laughs> yaptım. Karadut özü koydum ve labne koydum. Başlayalım mı Boracık şimdi kahvaltımıza? Bora'ya ben o sırada bir karadut özü vereyim oğluma. Bayılıyor, bayılıyor karadut özüne. Güzel mi? Güzel değil mi? O sırada da sizinle sohbet ederiz dedim. Ancak hani o şekilde çünkü vakit bulabileceğiz bu konuşma mevzularına.
Suyu
Anneciğim dur bekle.
boya tabayı kedi.
Tabağı istedim, tamam. Peki şöyle koyalım. Biraz da ben şöyle yapayım kendime. Heh, sen de çık burada.
Boya su yapayım.
Evet, gayet güzel oldu. Evet.
Koyuyordu çok kötü boyaydı.
Günleriniz nasıl geç? İtfaiye arabası karadı çok güzel. Evet bebeğim. Çok güzel.
Ama pankek pişirdi baya pişirdi tam baya seni dedi.
Çok Hı hı. Evet, al bakalım. Ben de o sırada birazcık size şu anda nasıl besleniyorum, nasıl kilo vermeye başladım ondan bahsedeceğim. Çünkü şu anda kilo verdim. Şu anda 5. günündeyim ve 5 günde toplamda 1 kilo 800 gram verdim. Hatta bugün tartılmadım. Muhtemelen bugün de kilo vermişimdir. Yani gram olarak gitmiştir. Muhtemelen 2 kiloyu tamamlamışımdır. Çok hızlı gitmesinin sebebi şu anda çok fazla ödemli olmam, çok fazla her yerimin şiş olması. Suratıma falan baksanıza, yani şu hafif inmiş hali. Bayağı bir şişmiştim. Çünkü sürekli tatlı, sürekli tatlı, sürekli sürekli paketli gıda ve ev yemeği dışında, hani ev yemeği evet pişiyor ama ev yemeği dışında sürekli bir ekmek arası yeme mevzusu, ekmeği çoğaltma derken çok fazla kilo alınır. Neyse. Yani sonuç olarak şu anda nasıl beslendiğime gelecek olursak da şu şekilde besleniyorum.
Belli bir listem yok. Belli bir şeye bağlı değilim. Normalde liste elimde var. Diyetisyenle ben 2 ayda 10 kilo vermiştim. Ama şu anda bir listeye bağlı kalmak şeyinde değilim. Durumunda değilim. O şeyde değilim şu anda hala henüz. Çok motivasyonum yüksek. Kilo verdikçe mutlu oluyorum. Hatta evde hareket, spor dahi yapıyorum. Ama hani şu anda listeyi yapmıyorum. Liste uygulamıyorum. Kendi bilgi birikimlerime dayanaraktan bir şeyler yapıyorum. Nedir bunlar? Paketli gıdayı tamamen sıfıra indirdim. Onun dışında tatlıyı en minimuma düşürdüm. Şu an 5 günde tatlı olarak sadece bitter çikolata yedim. Onun dışında hiçbir şekilde tatlı yemedim ki canım da istemiyor. Bir anda böyle iştahım kesildi psikolojik olarak. Onun dışında kahvaltılarımı çok sağlıklı yapıyorum, düzenli yapıyorum. 11'de yapmaya dikkat ediyorum. 11'de yapıp en sonki öğünümü de 7'de bitiriyorum. Hani normalde bu 12-8, 12-6 şey var ya, aralıklı oruç. Onu ben 11-7 olarak uyarladım kendime. 7'den sonra da eğer çok açlık hissedersem de sadece sıvı oluyor ya, ben ceviz atıyorum ağzıma. O çünkü ben dediğim gibi belli bir şey değil, kendi vücudumu dinleyerek hareket ediyorum şu anda. Henüz o aşamadayım. Birazcık böyle bünyem alışsın.
Bunu tutuyor.
Böyle tamam çıkartayım anneciğim. Tam anlamıyla alıştıktan sonrasında onu da yaparız. O dert değil. Hani birazcık şey yapalım. Al anneciğim bunu çıkartayım. Onun dışında başka ne yapıyorum? Ekmeği tamamen kestim. Vasa aldım. Vasa gerekli mi? Çok aşırı derecede gerekli değil. Evet. Ama ben gerçekten o şeye girmek istedim. Hani evet, ben sağlıklı besleniyorum. Ben o sağlıklı beslenen insanlar nasıl besleniyorsa biraz da olsa <coughs> pardon, kısa bir sürede olsa onların yediklerini, onların yaptıklarını yapmaya çalışacağım. Çünkü kendimi motive etmeye çalışıyorum. Anladınız mı? Motive olamadım bir türlü. Sürekli sürekli diyorum ki ben kilo vereceğim. Hadi diyete başlayayım. Ertesi gün gidiyorum şey alıyorum. Bir şey alıyorum marketten. Bisküvi alıyorum, kek alıyorum, bir şey alıyorum. Ya hiçbir şekilde motive olamadım bu zamana kadar. Ama şu anda hiç olmadığım kadar motiveyim kesinlikle ve kendime güvenim tam şu anda. Çok şey ilerliyorum, güzel ilerliyorum. O yüzden de kendime güvenim tam. Ekmeği kestim. Vasa aldım. Yani vasa çok gerekli mi? Vasa böyle bu kesinlikle olmazsa olmaz değil. Ama ben çok beğendim. İki dilim yiyorum. Burada da gösterdim zaten tabağımı size. İki dilim yiyorum. O iki dilim de gayet de doyurucu. O iki dilimi üstüne çeşitlendirebilirsiniz. İsterseniz avokado sürebilirsiniz. İsterseniz yumurta haşlarsınız, üstüne koyarsınız, peynirle yersiniz falan filan. Yani onların çok fazla çeşidi var. İnternete yazdığınızda hani vasalı kahvaltı fikirleri diye her şey çıkacaktır zaten. Her şey elimizin altında artık. Pratik, internet, her şey elimizin altında. Neyse. Onun dışında öğünlerime işte saatlere dikkat ediyorum. Hani erkenden yemiyorum. Bir de kahve içiyorum. Hani kahveyi sütlü içiyordum. Şu anlık sade içiyorum ama sonradan hani bir tane de sütlü eklerim muhtemelen.
Yağsız süt olması gerekiyor ama hani yağ az almamız gerekiyor. Yağ yakımı mevzusu tabii şu an önemli. Onun dışında ne yapıyorum? Kendime günlük bir saat olsa, yarım saatte olsa bir spor şeyi ayarlıyorum. Alanı ayarlıyorum kendime. Yani alanı ayarlıyorum derken evde kendime bunu ayarlamaya çalışıyorum. Bora izin verdiği sürece. Bu sabah olur, öğlen olur, akşam olur. Kendime göre ayarlıyorum. Her gün aynı saatte yapamıyorum. Çünkü aynı saatte yapabilmem için belli bir düzenimin olması gerekiyor. Şu anda bu çok mümkün değil. Ama yine de ben faydasını şu anlık görüyorum. İşte bir gün karın yapıyorum, bir gün bacak yapıyorum, bir gün ikisini karışık yapıyorum.
Oy.
İşte bir gün pilates yapıyorum.
Yampo.
Böyle gerçekten her günümü aktif geçiriyorum. Şu son 5 günümü dün hariç, dün biraz az yaptım.
İ.
Arka bacaklarım tutulmuş çünkü çok yaptığım için. Bir anda böyle abanınca tabii ben aram olmadığı için. Heh. Çok fazla benim aram yoktur. Efendim anneciğim ne oldu? Taktım işte, oldu mu böyle? Yemeklerimi de daha çok böyle yeşillik ağırlıklı. Normalde bizim eve hiç yeşillik girmez. 40 yılda bir salata yapılır, 40 yılda bir sebze yemeği yapılır. Hiçbir şekilde girmez. Onu düzelttik. Düzeltmeye çalışıyoruz. Başladık. Dün mesela çok güzel bir Sezar salata yaptım tavuklu. Efsane olmuştu. Çok da doyurucu olmuştu mesela. Marulu bastım içine. Tariflerini hepsini bu arada ben yaptığım şeyleri hepsini Instagram'dan buraya bırakıyorum adresimi. Instagram'da hepsini paylaşıyorum. Hepsi de aktif bir şekilde Instagram'da var. Onun dışında işte dediğim gibi salata ağırlıklı birçok böyle tarif buldum. Ekran görüntüsü aldım. Bir klasör oluşturdum. Çok güzel tarifler buldum. Böyle güzel salatalı doyurucu. Yani mesela 3 tane köfte yanında güzel böyle bol malzemeli salatalar falan filan. Yani böyle daha az kalori alabileceğim yemekler. Bugün mesela kuru fasulye pilav yapacağım. Annem de gelecek bugün. Eşim yok. Bora'nın da yemesi için şu anda uğraşıyorum. Biraz böyle dişlerimizden dolayı sıkıntılardayız. O yüzden onun da yiyebileceği şeyleri de yapmaya çalışıyorum. Ama sürekli böyle gün içinde 2-3 farklı kişi, 2-3 farklı yemek yapamayacağım için ortayı bulmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Kuru fasulye pilavında kuru fasulyesini fazla yiyip pilavını az yiyeceğim. Yanında da güzel bol yeşillikli, bol limonlu bir salata yapacağım. Onu o şekilde...
Hayan bir kayı tutuyor.
Ana, karadutu bitirmişsin anne. Afiyet olsun.
Hayatının gibi var.
Evet dibi var. Afiyet olsun oğluma be. Karadutu seviyor. Ben de pankekine bandıra bandıra yerim derdim. Ben konuşurken o bitirmiş bile arkadan. Hiç görmüyorum onu.
Ve kayıta yabancı.
Bandıralım anneciğim. Al bakalım. Onun dışında ne yapıyorum? Bol su. Ben hiç su içmiyordum. Çok ciddiyim. Günde bir bardak içerim içmem. O kadar yani, sıfır. Hiç aklıma gelmiyordu su. Şu anda 2,5'a kadar çıkardım. Benim için başarı. Normalde 3-3,5 olması gerekiyor. Hele bir de emziriyorum yani kesinlikle 3,5 olması gerekiyor. Ama çok düşüktü. Yani hiç yoktu. Şu an en azından 2,5 var.
Onu arttırmaya çalışıyorum. Kesinlikle su en önemli şeylerden biri.
Da.
En başta gelen şeylerden biri.
Da.
7'den sonra katı bir şey yememeye özen gösteriyorum. Çünkü 7'den sonra ne yerseniz gerçekten kilo yapıyor. Yani masum bir şey bile olsa gerçekten kilo yapıyor yani. Birkaç farklı şey var gece beslenmesi için. Yani gece beslenmesi diyorum. Gece mesela karnınız kazındı. Akşam öğünü hafif yemiştiniz ya da erken yemek zorunda kaldınız. Ne yapabilirsiniz? Salatalık yiyebilirsiniz. Havuç yiyebilirsiniz. Soda içebilirsiniz. Bitki çayı içebilirsiniz. Bol bol su içebilirsiniz. Bunlar içilebilir, yenebilir. Ben bir de ceviz de atıyorum ağzıma banko olarak. Çünkü emzirdiğim için hala biraz azalttık çok şükür ama yine de bir şey kan şekeri düşmesi, tansiyon düşmesi oluyor.
Tutti. Tutuyorum suyu nerede?
Suyu nerede? Getir. Genel olarak bunları yapıyorum. Açıyı da zor ayarladım. Böyle yarım yamalak, iki büklüm mala anlattım artık. İnşallah dinlersiniz. Önceki videolarım bayağı bir az izlendi. Çok üzüldüm. YouTube hakkında motivasyonum hep kayboluyor zaten. Ne zaman başlasam kayboluyor.
Tutuyorum.
Doldurmuyoruz anneciğim. Şu an su oynamıyoruz. Onun dışında ne yapıyorum başka? Ha dur, ne diyordum? Bölündü bak. Lafım bölündü. Dediğim gibi önceki videolar bayağı bir az izlendi. O yüzden üzüldüm ve motivasyonumu hep böyle her dönüşümde kaybediyorum. Böyle büyük hevesle geliyorum. Diyorum ki ne güzel atacağım videomu, bu sefer izlenecek inanıyorum diyorum. Yine 200-300 izleniyor. Hatta en sonki 100 bile izlenmemiş. Yani burada emek var. Yani ben çocukla burada uğraşıyorum video çekmeye ama izlenmiyor. Bu beni üzüyor. Yine de en azından kendimi motive etmek adına, bir iki kişiye de olsa ulaşabilmek adına ben yine de aralıklarla video çekip paylaşmaya devam edeceğim. Bunu ya hani az beslenmeye çalışıyorum. Gün içinde işte bir defa kahve içiyorum. Filtre kahvemiz bitmiş, hiç farkında değilim. Türk kahvesi bizim son bir yılda hiç yapılmamıştı evde. 2 gündür yapıp içiyorum mecbur. Çünkü kahve faydalı yani bu dönemlerde. Bir defa içiyorum. Ben normalde 3 kupaya kadar çıkılabiliyor ama bana biraz dokunuyor. Filtre kahve olsa içerdim ama Türk kahvesi dokunuyor. Neyse, onun dışında ekstradan yaptığım bir şey yok. Aklıma gelirse video içinde bu arada söylerim. Şu an aklıma gelen yok. Böyle böyle yapa yapa şu anda kilo verme aşamasındayım. Gayet güzel gidiyor. Motivem yüksek, yani motivasyonum yüksek, konuşamadım. Böyle. Sizler neler yapıyorsunuz? Doğum kilolarınızı verdiniz mi desem artık bizimki 2 yaşında oldu. Doğum kilosu mu kaldı? Ekstra yediklerim bunlar artık. Kilo verme aşamasında olan var mı? Birlikte ilerleyebiliriz. Birbirimize önerilerde bulunabiliriz. Instagram adresimi tekrardan bırakıyorum. Instagram'da her saniye aktifim. Her salise aktifim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Oradan birlikte konuşabiliriz. Birbirimizi motive edebiliriz. Grup kurmaya karşıyım. Bu WhatsApp grupları vesaire de işte Instagram grupları. Grup olayını sevmiyorum ama bireysel olarak konuşabiliriz yani kızlar. O yüzden bana DM yolundan ulaşabilirsiniz. Aşağıya mesaj olarak yazarsınız.
Bu şekilde birbirimizi motive edebiliriz diye düşünüyorum. Eminim ki benimle birlikte başlamak isteyen, başlamak için motive bulamayan, kesin yanına bir arkadaş arayan ya da ne bileyim kendini bir şekilde bu konuyu ikna edemeyen çok fazla anne var. Ya da normal bir şey de olabilir tabii, kadın da olabilir ama genelde benim anne bebek sayfası olduğum için, anneler takip ettiği için böyle konuşuyorum, yanlış anlamayın. O yüzden de umarım ki faydası olur ve gerçekten bu yolda birlikte ilerleyebiliriz. Çok isterim ben bunu. O yüzden de sık sık paylaşımlarıma yer vereceğim. YouTube, ya burada da video olarak yer vereceğim. Şeyde de yer vereceğim. Al anneciğim. Instagram'da zaten sürekli paylaşıyorum. Böyle bu şekilde yani birlikte konuşup bu yolda güzelce ilerleyebiliriz kızlar. Kendinize inanın. Kendinize inanın demişken konudan konuya geçiyorum ve hızlı konuşuyorum biraz. Beni biliyorsunuz, ben başladığım zaman böyle hızlı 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 konuşuyorum. İnşallah rahatsız olmuyorsunuzdur. Hatta ben yeni doğum yaptığımda şey yazıyorlardı. Çok yavaş konuşuyorsun. İşte öylesin, böylesin. Daha yeni doğum yapmışım. Kendime gelememişim. Zaten kansızlığım var. Bembeyaz kireç atmışım. Yani her şeye herkesin bir eleştirme şeyi vardır. Bunda da ben önceden söyleyeyim de çok hızlı konuşuyorsunuz diyecekler varsa yetiştirmeye çalışıyorum hani konuları. Bir yandan dakikaya da bakıyorum. Çok uzun olmasını istiyorum video. Sıkılıyorsunuz çünkü biliyorum. Neyse yani böyle bu şekilde. Kendine inanmak derken ben bir de birazcık böyle kendime bakmaya başladım. Kendime bakmaktan kasıt böyle bir iki makyaj malzemesi aldım. Böyle nemlendirici aldım. Yüzüme hiç nemlendirici sürmüyordum ben. Nemlendirici aldım. Normalde böyle cildimi görüyorsunuzdur. Belki çok aşırı derecede kötü bir cildim yok. Böyle sürekli akneye meyilli, sivilceli bir cildim hiçbir zaman olmadı. Ergenliğimde bile olmadı yani. Ama sonuçta bazı lekeler var. İşte gözenekler var vesaire. Hani pigmentasyon eksikliği illaki vardır. Ya bir şekilde gözaltı morlukları vesaire. Genel olarak cildimde tabii ki de sıkıntılar var. Bunu biraz da olsa böyle hani kapatabilmek adına kendimi daha iyi hissetmek, aynaya baktığımda ya da işte Instagram'a bir fotoğraf attığımda, bir video attığımda kendimi daha iyi, güzel görebilmek adına böyle birkaç tane şey aldım. Nemlendirici krem aldım. Güzel bir CC krem aldım. Benim çünkü karma cildim. Karmaya dönük yağlı cildim ya da yağlıya dönük karma mı deniyordu? Ne deniyordu? <laughs> Yani o kuru değil benim cildim. O yüzden de CC krem bize uygun oluyor. BB krem daha çok kuru ciltlere gidiyor. Ben çok fazla zaten bu konuları araştırıyordum. Ama hani böyle çok böyle üstüne düşmemiştim. Çok fazla böyle alacağım diye böyle şey yapmadım. Sadece bilgi alıyordum. Ama bu sefer gerçekten üstüne düştüm ve aldım. Evet anneciğim. Ah.
Ondan sonra işte nemlendirici aldım. Bir CC kremi aldım. Bir tane böyle kalem şey aldım. Eyeliner aldım. Rimelim zaten yeni almıştım vardı. Gözaltı kapatıcısı aldım. Ondan sonra rujum da vardı birkaç tane zaten. Şöyle güzel en azından bir şey yapayım diye. Kendime bir rutin oluşturdum. Sabah kalktığımda kahvaltımızı yaptıktan sonra şöyle güzel pijamalarımı çıkartıp güzel bir en azından günlük bir makyaj yapabilmek adına bazı malzemeler aldım. Tabii bunu temizlemek için de makyaj temizleme miseler suyu aldım. Simple marka. O çok önerilmişti. Ondan sonra o tarz şeyleri aldım. Anneciğim bu kirli ya, bunu yapamayız şimdi. Aa, kargo geldi, dur. Tam da aldıklarımdan bahsederken kargonun gelmesi iyi oldu. Kargoları da birazdan sizinle birlikte açarız neler almışım. Bugün büyük bir çoğunluğu galiba <laughs> gelecek. Birlikte açarız, inceleriz. Tek tek şimdi burada şeylerini söylemeyeyim, hani markaların şeylerini. Doğru belki söyleyemem falan, kafa karışıklığı olmasın. İşte makyaj temizleme suyu aldım. Ondan sonra bir de güneş kremi aldım. Biliyorsunuz ki bilmeyenler de olabilir tabii ki, elbette doğal olarak ben de sonradan öğrendim. Yaz da olsa kış da olsa her gün yüze güneş kremi sürmek gerekiyor. İçeriği de önemli tabii ki. Faktörü de önemli. Ben Bora'ya da geçen sene aldığım Bio'nun yüz güneş kremini aldım. Bora'ya da kullanacağım zaten çünkü içeriği temiz. O yüzden hani ikimiz de birlikte kullanırız diye onu aldım. İçeriği gerçekten doğal, temiz.
Anne.
Efendim anneciğim, propolisli, çinkolu gayet güzel bir krem ve ne pişireyim anne?
Pişi sana ne pişi?
Ne
Anne pişiyor.
pişiriyorum ben? Ne pişiriyorum ben? Pankek. Hoppa. Hadi sen çevir pankekleri. Ondan sonra öyle. Yani aldıklarım zaten bir kısmı geldi. Gün içinde de gelmeye devam edecektir muhtemelen. Onları sizle birlikte açarız. Tek tek anlatırım neyi ne için aldım ve nasıl kullanacağım diye. Onları da ayrıca konuşuruz. Biliyorum ki aranızda beni çok sıkıcı bulan, çok böyle düz rutin bulan çok fazla insan vardır. Çok normal. Çünkü gerçekten Bora dışında hiçbir şekilde benim bir aktivitem, hiçbir kendimle alakalı bir durumum yok. Bunun da birazcık değişmesini istiyorum. Böyle sıkıcılıktan çıkıp biraz daha böyle normal bir insan kalıbına girmek istiyorum artık. Kendime bir tık daha bakan, tabii ki de böyle bir sürü serum almadım şu anlık. Serumlar, yani serum işine girmedim daha. Böyle yüz serumları oluyor ya işte, C vitaminleridir, arbutumdur, bilmem nedir, kırmızı maskedir, peelingdir. Onlara hiç girmedim henüz. Onlar biraz daha ayrıntılı. Onları da araştırdım ama şu anda olmayacak yani, öyle söyleyeyim. Ama ileride inşallah onları da istiyorum. Şu anlık bunlar yeterli gelecektir benim için diye düşünüyorum. İnşallah bir de dua ediyorum ki aldıklarım bana alerji yapmasın.
Pişi.
Benim çünkü cildim hassas.
Yan.
Yorumlarını okuyarak bir de Instagram'da oylama yaparak genel olarak karar verdim.
Pişi pişi. Yim.
Hani kullanıp memnun kalanlar için. İşte böyle. Onun dışında söyleyeceğim bir şey var mıydı? Hazır oturup konuşmaya başlamışken söyleyeyim diye düşünüyorum.
Bu arada mecbur ön kamerayı açtım. O yüzden kalite düşük ya. Bunu da hiç sevmiyorum ama arka kamerayı döndürdüğümde nasıl göründüğümü şu an bilemeyeceğim oturduğum yerde. Çünkü Bora hareket ederse ben de kayacağım. Ekrandan çıkarız hani görüntüden diye mecbur ön kamerayı açtım. Ve görüntü bayağı kötü görünüyor şu anda. Farkındayım onun. Şimdilik böyle olsun. Onun da ayarlarını ben halledeceğim. Daha kaliteli çekmeye çalışacağım o videoları da inşallah. Bu konuları şey yapalım. Bakayım saat kaç olmuş? Saat 10.30 olmuş. Yarım saat sonra ben kahvaltımı yapacağım. Bora'ya şimdi yediriyorum. Ben 11'de yiyorum dediğim gibi. Al bakalım aşkım. 11'de yapıyorum kahvaltımı. Gayet de doyurucu oluyor yani. Güzel bir kahvaltı oluyor. Saat 11'de yaptıktan sonra da saat 2 gibi de öğle yemeği yiyorum. Öğle yemeğini artık ne zaman yapabilirsem yiyeceğim. Bugün kuru fasulyeli pilav yapacağım için Bora uyur, ne zaman uyur uyumaz bilmediğim için. O yüzden onu duruma göre gün içinde zaten video devam edeceğimiz için konuşmaya devam ederiz. Birazcık böyle konuşma kısmı uzun oldu. Çok da kesmeden paylaşacağım bu kısmı. Direkt olduğu gibi paylaşacağım muhtemelen. O yüzden bu video birazcık uzun olacak. Umarım izlersiniz. Günümüze devam edelim. Söylemek istersin?
Demiş adam şap şap bu n z s bu
Bora ile şimdi kargolarımızı açtık. Bu Bio'nun yüz güneş kremi geldi. Size bahsetmiştim. İçeriğinde propolis, çinko, zeytinyağı ve aloe vera var. 40 milim aslında çok küçük ama diğerlerine göre fiyatı daha uygundu ve temiz içerikli olduğu için Bora'ya da ortaklaşa kullanırız dedim ama bu bana anca gider. Bu da aldığım nemlendirici. Aloe vera suyu diye geçiyor ama nemlendirici bildiğiniz. Ferahlık da veriyor. Yaz günü de gayet güzel olur yani. Bir de musluk almıştık. Bizim musluğumuzun ucuna şey takılmıyor. Şu filtre takılmıyor. Ki su da çok kirli geliyor. Aç bakalım anneciğim. Böyle siyah bir musluk aldık. Hafif eğilip bükülebilen. Ucu da böyle ayarlanmalı. Güzel, bayağı şeymiş, güzelmiş. Şeylere baktık, bayağı fiyatı pahalıydı. Yani 2 katı fiyat verdiler. İnternetten uygunu aldık. İnşallah iş görür bakalım. Şimdilik gelenler bunlar. Devam ettikçe zaten videoda paylaşırız. Şimdi malzemeleri getirdim. Bu nem terapisi nemlendirici. Bu arada açı muhtemelen çok doğru değil ama bugün olabildiğince, ya bugün yeni çektiğim için böyle çıkacak. Güneş kremi. Bunlar makyaj malzemeleri. Asla profesyonel değilim. Asla hiçbir şekilde şey yapamıyorum, beceremiyorum ama denemek istiyorum bakalım. Şimdi bunu önce kokusu çok güzel. Ay keşke şey yapsaydım. Oh. Bir fıs fazla geldi bile. Şöyle de yapayım.
Her yerimi sürdüm. <laughs> İnşallah alerji yapmaz vallahi. Tırsıyorum ha. Herhalde göze falan sürülmüyordur. Ben bir tık sürdüm gibi oldu. Neyse. Bunu hallettik.
Vay.
Bir tık şimdi güneş kremi süreceğim. Çok az.
Soğuk buz yaralanmaya çok iyi gelir Beyli. Güzel. Lütfen tam şuraya koy ki. Tamam. Oldu. Teşekkür ederim. Peki şimdi ne yapacağız?
Bugün evde olduğum için bilerek az az sürüyorum bu arada.
Demek konusunda pek iyi
Birazcık güneş kremi sürdüm. Sırf deneme amaçlı. Çok az bir şey de kapatıcı süreceğim. Çok az bir şey. Şöyle. Ben çok şey yapınca doluyor böyle buralara. O yüzden sevmiyorum.
Daha mı iyi hissediyorsun? Evet. Beyli'nin çenesi daha iyi hissediyor.
Evet, böyle. Çok az sürdüğüm için tabii ki de az kapattı. Ama ten rengim sanki bir tık açıldı gibi şu an. <laughs> 2 dakikalık yer kaldı diyor. Az önce ben çok konuştum ya, o yüzden. Şimdi ben hızlıca şu ürünleri kullanacağım. En sonunda olmuş halini göstereceğim size. İnşallah becerebilirim bakalım. O kadar kötü yaptım ki asla birbiriyle bağlantılı, yani şeydir, aynı değil. Ama her gün yapa yapa bence öğreneceğim. Şöyle göstereyim. Baya kötü. <laughs> Baya kötü. Bu çok uzun zaman sonraki ikinci yapışım. Dün de yaptım. Yok, dün yapmadım. Dün önceki gün yaptım. Bir de bugün yaptım. Bir de parlatıcı sürüverdim hemen. Böyle. Ama nemlendirici çok hoşuma gitti. Hala mis gibi kokuyor. Efendim anneciğim? Neyi?
Tamam hadi.
Tamam. Geliyorum. Böyle. Yani kötü oldu ama ya ürünler güzel. Ha, bu çok mükemmel değil ama idare eder. Bu güzel, memnunum. Bu da şu an Bora beni çekiyor. Bu da farmasinin şey parlatıcısı. O zamanlar uygun fiyatlıydı. Şu an ne kadar da bilmiyorum ama gitmem lazım. Zaten şey de dolmuş. Telefonu boşaltıp devam edeceğim video. Evet, güzel bir şekilde mutfağımı toparladım. Mutfak şu anda müthiş oldu. Her şeyi toparladım. Şimdi buraları böyle kaldırıyorum. Güzel salonu temizleyeceğim. Kuru fasulye pişireceğim bugün. Kuru fasulye pilav, cacık menümüz. Annem de gelecek dediğim gibi. O kuru fasulyeyi de pişirmeye koydum. O pişiyor. Yani bir yarım saat falan var. Düdüklü kullanmıyorum çünkü korkuyorum hala. O yüzden normal tencerede pişirdiğim için uzun sürüyor haliyle. Yanına bir pilav yapacağım ama onu Bora uyuduktan sonra muhtemelen yaparım. Yemek olsun da <laughs> gerisi hallolur bir şekilde. Güzelce hızlıca burayı da halledeceğim. Bora tripodu koymama izin vermiyor. Direkt eline alıyor. O yüzden çekim yapamıyorum. Bununla nasıl bir çözüm bulacağım hiç bilmiyorum ama onu da artık daha sonra çözmeye çalışacağım.
Böyle video bir anda böyle devam etmediğimi fark ettim. Kapılmış gitmişim resmen işe. Mutfaktaydım bayağıdır. Zaten nedense telefonunda yeri doldu şey veriyor, uyarısı veriyor. Onu da anlamadım zaten. Bora, düdük mü çalıyorsun? Birkaç saattir hiç video çekmediğimi fark ettim. Çünkü annem gelince bütün işleri halletmeye şey yaptım, koyuldum. İşe daldım. O yüzden de hiçbir şekilde telefonu elime almadım. Zaten bir ara şarjı bitmiş. Onu taktım falan derken neyse telefon şarjdayken de markete gidip geldik. Orada da çekim yapamadım. Çok ters zamana denk geldim. O yüzden size kısaca marketten neler aldığımı, bir de gelen kargolarım var. İki tane daha geldi. Onları da açayım dedim sizinle. Öyle videoya devam edelim. Sonra da zaten kapatırım. Biraz uzun oldu çünkü. Dur bakalım şimdi ne gelmiş. Bu markanın biz şeyini aldık internetten. Bir çilekli bitter çikolatalı olanı, bir de şeysiz, şekersiz bitter çikolatalı olanını aldık. İkisi de bence çok lezzetli, çok güzel. Bayağı beğendik bu arada. Markete gitmişken bir baktım. Bunu Şok'tan, bunu da BİM'den buldum. İkisini de aldım vallahi, kaptım. Hem de 18 liraydı. Çok daha uygun. İnternette daha pahalıydı. Gayet güzel. İkisi de şeyli, bitter çikolatalı. %58 kakaosu var. Bitter çikolatası var. Bu portakallı, bu da tuzlu karamelli mi neydi galiba? Bakayım, tuzlu karamelli. Aynen, bir de mısır gevrekli. Bunları da şey için alıyorum ben. Kahve yanına atıştırmalık olsun diye. Salatalarımın içine katmak için mısır aldım. İnce yulaf ezmesi aldım. Bir Makarna Lütfen markası var ya, ondan yulaf ezmesi almıştım Bora için ama hiç pişmedi, beğenmedim, önermiyorum da. Birçok ürününü kullanıyorum, memnunum ama ondan memnun kalmadım açıkçası, ne yalan söyleyeyim. O yüzden de bunu aldım. Bu güzel. Bora da artık bundan yer, 2 yaşına geldi artık. Hep ben ona organik alıyordum. Ama bunu da bence geçebiliriz diye düşünüyorum. Bir de şimdi kargolarımızı açalım. Evet, iyi ki bu gelmiş çünkü akşam kara kara düşünüyordum neyle çıkaracağım diye makyajımı, makyaj <laughs> yaptım ya. Temizleme suyum yoktu. Sadece acı badem sütüm vardı. Makyaj temizleme suyu olarak bunu aldım. 2-3 kişi bunu önermişti çünkü <laughs> aynı anda. CC krem zaten bahsetmiştim size. Bu Pure Beauty'nin aldım. Bir de böyle günlük ruj ben sürekli sürmeyi sevmiyorum. O yüzden sürekli sürekli evdeyken falan bunu sürmek için aldım. Ya da böyle yakın bir yere gidecekken yüzüm kireç gibi olduğu için böyle renk katsın diye bunu aldım. Kullandığım zaman da zaten sizlere gösteririm.
Ay ne güzelmiş para. Ay aldın mı?
Aslında videoya Bora ile başlamıştım. Bora ile kapatmak istemiştim ama şu anda anneannesiyle oyun oynuyorlar. Hiç onları bölmeyeyim dedim. Ben direkt kapatayım dedim. 30 dakikaya neredeyse tamamlayacağız çünkü.
İnşallah sonuna kadar keyifle izlersiniz. Videonun en başında anlattığım konulara da tekrardan ufakça dönmek istiyorum. Ufakça. <laughs> Kısaca dönmek istiyorum. Dediğim gibi Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Aşağı yoruma da bırakabilirsiniz. Hep birlikte güzelce zayıflayabiliriz kızlar. Kendinize inanın, kendinize güvenin. Bunu başarabiliriz, bunu yapabiliriz. Bu kadar böyle duygusal açlık yaşayan, duygusal boşlukta olan ve hemen kendi yemeğe vermiş biri bile siz de buna inanın ve bana inanın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.